Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Biliyorsunuz en son 4 ay önce video çekmiştim. 4 ay önce SG'miz 160K'lardaydı. Şu an 700K'ya geldik ve arkadaşlar dediğim gibi para basmadan şu an VIP 11'iz ve yeni olduk zaten. Para basmadan bu SG'yi elde etmiş bulunmaktayım. Gerçekten emek hesabı. Yani şu an server'a bakınca hemen şöyle gösteriyorum size. Şuradan kişisel güç diyelim. 16. sıradayız. Şimdi biz VIP 11 iken 16'dayken şöyle gösteriyorum. Benle aynı SG'de olanlara bakalım. Mesela 19. sırada 700K civarında biri var. 700K olmuş ama VIP 13. Aynı şekilde diğer arkadaşlar da, yani şunu demeye çalışıyorum. VIP 11'e göre gerçekten güzel bir SG'miz var. Bu arkadaş 840K. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Yabancıdır kendisi. 840K ama VIP 16. Peris falan çok iyi. Yani tamamen peri odaklı oynamış. Hani hesabı iyi mi VIP 16'ya göre ben biraz düşük görüyorum ama emeklerine sağlık. Şimdi size bugün geri dönmem vasıtasıyla çekmiş olduğum bir video olacak. Neler yaptım bu kısa kısa demeyeyim, 4 ay gerçekten uzun bir süre ama su zaman konuşamadım. Zaman su gibi akıyor. Şimdi görüyorsunuz Perim hala 73K. Perim maalesef çok kasamadım çünkü Apollo'yu kafaya taktım. Apollo'yu almak istedim ve parasız maalesef ki etkinliklerden antlaşma alarak bunu elde etmeyi düşündüm. Şöyle göstereyim size. Elimizde 4 değil 9 tane antlaşmamız var. Arkadaşlar antlaşmayı bulamıyorum. Kör oldum. Allah'ım beni kör et. Evet şurada. Evet 9 tane peri antlaşmamız var. Bu akşam yeni etkinlik gelecek. Yeni etkinlikte peri olacağını ümit ediyorum. Ve Apollo'muzu alacağız. Apollo'yu aldıktan sonra gördüğünüz üzere burada 243 tane peri incimiz var. 300 tane de kutsal ruh taşımız mevcut ve en önemlisi 173 tane potansiyel kristalimiz var. Bunları direkt Apollo'ya basacağım. Zaten eserimiz mevcut Apollo için. Şurada göstereyim. Bunu Apollo'ya takacağız. Sonra şunu Apollo'ya takacağız. Gaia'mızda şu kalacak. Muş'ta bir de satılığa koymuş olduğum bir saldırı eseri var. Onu tekrar Gaia'ya takacağım. SG'miz akşam 720K'lara falan çıkacağını ümit ediyorum.
Ha bakın, gerçekten para yatırmıyorum. Bunu almadım. Sonra şunları almadım. Yani eskisi gibi olmadığı için şu an para yatırmayı pek düşünmüyorum. Çünkü gerçekten belli, ya şu an var mı bilmiyorum da hani bir iki ay öncesine kadar adamlar hileyle alan hilesi yaparak temizinden SG kaslar. Biz hilesiz yine şöyle gösteriyorum hemen. Bunların leveli bu şekilde. Bunlar da şöyle gösteriyorum. 68, bunu 50 yaptık. Şunu 66 yaptık. Gerçekten iyi yaptığıma inanıyorum. Hilesiz, hurdasız. Onu da nasıl yapacağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Şuradan loncaya giriyorsunuz. Loncadan şurada şunu da alalım. Arkadaşlar bu kısımda, şu kısımda, şu görüyorsunuzdur. Her zaman bunu çıkarmaya çalışın. Gizli anahtarınızı alın. Şunu fullleyebiliyorsanız fullleyin. 4000 yapın alın. Aldıktan sonra şuraya geliyorsunuz. Şuradan anahtar arayacaksınız. Şunları çevirerek anahtarı bulduğunuzda şak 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 anahtarınızı alacaksınız. Daha sonra gizli alanda kullanacaksınız. Gizli alanda da biz şu an şöyle göstereyim. 80'in 20. katındayım. Denemedim ama 680K'larda iken denemiştim en son. Bıraktım. Şunu denemeye devam ettim. 50 yapmak için. Bununla devam ederiz. Biraz daha SG aldıktan sonra. Çünkü gerçekten zor. Hani bayağı zor. 4 tane anahtarımız da bulunuyor. Dursun, acelemiz yok. Anahtar biriktirebildiğiniz kadar biriktirin arkadaşlar. Çok önemli. Gerçekten hayatı önem arz ediyor. Aa, top arabası. Buyurun top arabasına gidelim. Kime niyet kime kısmetmiş şuradan lan. Heh. Evet arkadaşlar, şuradan bakıyoruz. Top arabamız almışlar zaten. Emeklerine sağlık. Şöyle. Rakip gelse de saldırsak size bir savaş göstersem. Şuradayız, şuradayız. 2 level, 1 level. Onların 3 ve 2 level bize geldi. Allah bereket diyoruz. Allah bereket versin birader. Wartune'nin böyle sorunları var maalesef ki. Oyun atıp atıp duruyor. Neyse, bunu da aldıktan sonra yolumuza bakıyoruz. <coughs> Pardon. Arkadaşlar mutlaka bunları yapın. Gerçekten çok önemli. Yetenekte neylere basmanız gerekiyor? Hepsi burada var.
Şöyle arkadaşlar, eğer okçuysanız büyücü de aynı şekilde saldırı ve yüzdeliğini fullleyin. Bunun izin verdiği kadar, çünkü bunu level attırmak için 280 istiyor. Biz daha 275'iz, 5 tanemiz kalmış. HP'yi vermeyin, gerçekten çok önemsiz ve gereksiz. Gerçekten şuna verilmez. Şu an için söylüyorum. 1 milyon olursanız belki vermeye başlayabilirsiniz. Burada ben yaycı olduğum için benim normal defansım zaten yüksek. Bir de Perim Gaia. Peri Gaia olunca zaten defans veriyor. Ondan dolayı buradan sihirli defansı fullüyorum ben. Yani izin verdiğim kadarıyla. Geri kalanını da normal defansa basıyorum. Gördüğünüz gibi bunu 70 yapıp şunu şuradan yapacağım. 700-800K SG veriyor. Şu an SG'miz böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya saldırımız biraz düşük. O da benim perime taktığım eserden kaynaklanıyor. Apollo'nun eserini kendi perime taktım. Eser olmadığı için parasız maalesef ki bu kadar oluyor. Neyse, videomuz bugünlük bu kadar olsun. Tekrardan videolar atacağım, atmaya çalışacağım sık sık. Uzun zamandır çekmiyordum. 4 aydır falan. Daha doğrusu çekmeye başlamıştım ve hoşuma gidiyordu ama izlenmeler az olduğu için ve takipçi sayısı az olduğu için, yeni bir kanal olduğu için emeklerimin boşa gideceğini düşündüm. Bakalım, devam edelim. Eğer güzel devam ederse çok güzel şeylerle geleceğim size. Çok nasıl kas şunu yükseltelim. Bu arada arkadaşlar, neyse bunu bir sonraki videoda anlatacağım. Herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Umarım mutlu kalırsınız ve lütfen yorum yapın, takip edin.